Komplo kurdular kardeşim. Sorular hep tuzaktı.
Tabii. Tuzaktı. Ayı tuzağıydı. Bizim damat da hemen atladı. Benden dalga geçeceksin diye yedin çocukların hakkını. Gitti canım cip.
Ya ne güzel hava atacaktım arkadaşlarıma.
Ya baba ya, seni tebrik ederim. Adamlar resmen jipi bize doğru ittiler, sen geri ittin.
Kızım ileri geri konuşma, ileri geri konuşma. Baban elinden gelen her şeyi yaptı, ne yapacak?
Ya tamam babacığım, sen onlara bakma, sen gayet iyi yarıştın.
Ya olan olmuş artık, şey yapmayalım, hani mevzuyu geçelim. Ee, sevgilim programı çok beğenmiş. Bu arada dedi ki yarın kesin en çok izlenilenlerin arasında olur, hatta birinciliği oynar dedi.
Bak, demek ki bir alıcısı var bu adamın. Ya önemli olan yarışmaktı zaten, başka bir şey söylenmez ki. Mehmetciğim sen de bir mevzu anlatsana, bir şey söyle kocan için.
Ne söyleyeyim Aslan'a? Adana, Urfa, Antep ortaya karışık. Resmen kendi dalgan için yarıştın. Gitti güzelim jip ya.
Ya belliydi kardeşim, orada hile var diyorum ben size yani. Sanki çok önemli bir şey yaptık. Ya kardeşim hile, hilenin olduğu yerde sen başarılı olsan ne yazar ki yani? Yok işte yok kardeşim, vermediler. Zorla hakkımızı vermediler işte, ne yapayım?
Kız aç sesini aç. Şimdi yarışma başladı.
Açın! Aç aç tekrarı, benim takım elbiseye bak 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 bak. Ay!
Ay Allah'ım, ikinci defa rezil oluyorum.
Ee, bunun altı tane tekrarı var Valide Hanım. <laughs> Sabahı var, gecesi var, beş buçuktan sonra. Yemin ediyorum bak. Bence kırk beş numara falandır.
Çüş yani.
E, nasıl çüş yani Asalet Hanım? Yani atnalı gibi ayağınız var maşallah. Hem de topuklu atnalı. <laughs> Ne bakıyorsun?
Tamer, bana ne zaman reklam filmi çekeceksin Baby Lady'm?
Bir silikon firmasıyla görüşüyoruz bebeğim. Bize sponsor olacaklar. Biraz sabret. Sen bize içecek bir şeyler getir bakayım.
Peki.
Şu işe bak Muhittin. Koskoca reklam kralı Tamer Turan silikon markalarına kaldı.
Kaldı abi.
Halk artık yeni yüzler arıyor. Ünlü isimlere inanmıyor. Bu gidişle markalar bizi tercih etmeyecek ve batacağız.
Batacağız abi.
Ağzından yel alsın be. Bizim yeni bir halk kahramanı yaratmamız gerek. Şöyle biraz mal, biraz saf, henüz gözü açılmamış biri olması lazım. Onu bulmamız gerek ama kimi?
Niye gülüyorsun lan?
Çok komik patron.
Sensin komik olan. Neymiş o komik?
Yani benim kız da maşallah yedi kilo da olmuştu çünkü iyi biliyorum.
Yok patron, yarışmadaki adama gülüyorum. Akşam izledim de çok komikmiş.
Etli butluydu, bayağı etli butluydu. Yani ortalama oradan pay biçersek bence kırk beş numara falandır.
İşte bu. Derhal bana bu adamı bulun. Hemen.
Bulacağız abi.
Aslan, anneme bir özür borçlusun.
Niye özür borçluymuşum? Kusura bakma, ayakkabı numarasını bilemedim diye niye özür borçluyum? Kardeşim ben size söylüyorum, bu yarışmada hile var, bitti.
Eniştem, yarışmaya çamur atıp durma. Sevgilim torpil yaptığı halde kazanamadın ya. Gitti jipimiz.
Bırak, ben jipten vazgeçtim. Sokağa bile çıkamayacağız. Sokağa bırak, hatta kapının önüne bile çıkamayız üzüntüden.
Ah, ne varmış kapının önünde?
Aha kapı, ben açarım.
Ha?
Teyze senin kıl gelmiş.
Aa, sevgilim. E, ne işin var burada? E, gel gel. <laughs>
Bu kim lan akşam akşam?
Selam kral ailesi. Beyefendiyi tanıştırayım. Kendisi ünlü reklamcı Tamer Turan. Kendisi bizim yarışmayı izlemiş ve Aslan Bey'i çok beğenmiş.
Verelim gitsin.
Ne anlamda beğenmiş?
Yönetmenimiz konuya girdi ama ben biraz daha açayım. Akşam Aslan Bey'i yarışmada izledim ve doğallığını çok sevdim. E, halkımız da çok sevmiş. Ee, ben büyük bir reklamcıyım. Onun için e, Aslan Bey'i firmamızın yeni reklam yüzü yapmak istiyorum.
Şaşırmış bunlar.
Yani kusura bakmayın ama ben küçük bir esnafım, böyle oyunculuk oyunculuk o tür şeylerden anlamam babacığım. Bana göre şeyler değil, tarzım değil yani. Bu tür şeyleri kale almam, ben yapmam. Teşekkür ederim, sağ ol, sağ ol.
Ee, ben yeterince konuştum.
O ne ya?
Ama biraz da bunlar konuşsun, değil mi?
Aa, bunun tabii tercümesi lazım, bunun dilini bilmiyorum ben.
Ben anlaştık kabul ediyorum. <laughs> Bunlar avansınız elli bin lira. Yarın gelin başlayalım.
Da. Bu da kartım. Cümleten iyi geceler.
Ah, ben de gideyim. Yarın görüşürüz aşkım.
Ah görüşürüz bir tanem.
Jüjü.
Bir dakika kardeşim, bir dakika. Bu ne ya, ne yapıyorsunuz? Kendinize gelin ya. Bir jip gider, bir jip gelir. Ben size dedim yüzümü beğendiler diye. Dedim, ne oldu Asuç?
Patron, avans için fazla para vermedin mi?
Fazla mı? <laughs> Çok küçük düşünüyorsun Sami'ciğim. Benim onun sırtından kazanacağım paranın yanında bu verdiğim leblebi parası kalır.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.